Beni mi çağırdın oğlum? Tamam, tamam. Şu takkeyi bir dene istersen. <laughs> Keko. Aa, bu babanın takkesiymiş. O yüzden sana biraz bol geldi. Keko, bugün de takke takmadan gitsen olmaz mı oğlum? Ya, şu nedir ne bıçak acayip, boynuş! Nerede Af eder, günahı Allah'u Allah. Bebo, bir daha benim takkimi alma, tamam mı? Nerede? Ben... Buradayım be buradayım. Ha, tamam tamam buldum. Camiye sağ ayakla girilir.